Merhaba sevgili dostlar. Sizlerden bir soru gelmiş. Efendim demişsiniz ki e, tiroid problemlerinin sebebi ve çözüm arayışındayım. Hangi noktaları gözden geçirmek lazım? Bu konuda bir paylaşım yapabilir misiniz? Demiş sevgili dostumuz. Ben de hiç arayı soğutmadan e, bu konuyla ilgili bazı paylaşımlarımı sözlü olarak ifade etmek istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Şimdi tiroid problemleri, hani biliyorsunuz ki içimizdeki her bir düşüncenin sonucu belli bir frekansı, bir eşiği geçtikten sonra bir hastalık olarak, bir organda bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Negatif düşüncelerden bahsediyorum bu arada. Şimdi boğaz yolunda olan tiroidlerle ilgili olunca da bizim ilk aklımıza gelen, ilk bakmamız gereken yer şu: söyleyemediklerimiz, dışarıya atamadıklarımız anlamında düşünülebilir. Bir de tiroid biliyorsunuz bizim enerji santralimiz gibi, vücudun bir e, şefi gibi çalışır ve dağıtım yapar. Enerjiyi çeşitli şekilde organlara dağıtır. Aslında bir yöneticilik görevi vardır. Dolayısıyla tiroid doğru çalışmadığında biz bu iki aşamada bir bakarız. Örneğin dışarıya bir şeyler söyleme konusunda kişi zorlanıyor mu? İşte ifade edemedikleri, içinde tuttukları, kendi kendini baskılayarak tabii içinde tuttukları bu noktada karşımıza çıkıyor. Kişi sonuç itibariyle öfkeyle bunları içeriye, içeride tutmaya çalışıyor olabilir, üzüntüyle içeride tutmaya çalışıyor olabilir, korkuyla içeride tutmaya çalışıyor olabilir. Neyle tutuyorsa tutsun, çıkartamadığı öfke, çıkartamadığı korku, çıkartamadığı üzüntü bazen işte bu dediğimiz hastalıkla karşılaşmamıza sebebiyet verebiliyor. Bununla ilgili daha önceki bir danışanımdan ve hatta kendimden de bir örnek vermek isterim. Danışanımız tiroid hastasıydı ve biz ona söyleyemedikleri konusunda, yani geçmişinde dile dökemediği ve söyleyemediği veya şimdi şu anki hayatında dile dökemediği bir şey var mı diye sorduğumuzda gördük ki iş yerinde e, istediği maaşa çalışmadığını bir türlü söyleyemedi, söyleyemiyor, hakkını alamadığını söyleyemiyor patronlarına ve sürekli daha fazla iş alarak acaba daha fazla hak eder miyim e, diye düşünerek daha fazla iş yükü almasına rağmen maaşında herhangi bir artış e, için konuşma yapamıyordu kişi. Biz de kendisiyle bu konuyla ilgili konuşup işte buradaki onu tutan, yani hakkını savunmak konusunda onu tutan durumu iyileştirdiğimizde rahatlıkla patronuna gidip o konuşmayı yapabildi. O konuşmayı yapabildikten sonra da zaten tiroid hastalığının gerilediğini gördük.
Görüyoruz ki çok ilişkili. Ve yine benim de kendi hikayemden hani bir şey anlatayım size. Tiroid hastası olmadım ama tiroid, tiroidlerimde bir dönem bir iltihaplanma yaşadım. Ve o dönemde de bir bebek düşürmüştüm. Ve düşürdüğüm bebekle ilgili dile dökemediğim, yani bebekle vedalaşmadığım için bunu yaşadığımı hissettim. Bilinçaltı çalışmaları yaptığımda bunu gördüm. Ve bebeğe bir mektup yazdım. Bebeğe mektup yazıp onunla vedalaştıktan, yeniden görüşmek üzere onunla vedalaştıktan sonra e, tiroidlerimde düzelmenin, iltihabın gerilediğini gözlemledik. Yani düşüncenin kaynağına inebildiğimizde vücudumuzdaki hastalıkların da hızlı bir şekilde iyileştiğini görüyoruz. Bir de şuna bakmak lazım tiroidle ilgili. Dedik ya hani enerji kanallarımızın, yani enerjinin dağıtım merkezi. Dolayısıyla bizler içimizdeki düşünce enerjisini, duygu enerjisini, bütün düşünce enerjimizi, her, her şeyi, bütün enerjiyi hayatımızda bu dağınık bir şekilde yapıyor olabiliyor muyuz? Yani içeride bir dağınıklık varsa, bir düzensizlik varsa bu dışarıda da vardır. Yani tiroid hastalarının hayatlarında bir de şuna bakıyor olmaları lazım. Acaba ben atıyorum işte e, işime çok önem veriyorum, bütün enerjimi işime harcıyorum da özel hayatıma hiç önem vermiyor muyum? Veya özel hayatımı çok ön plana aldım ama hiç mi hayatımda özel bir kariyer planlaması yapmayacağım? Hayatımın merkezine çocuğumu mu aldım da hiç mi eşimle ilgili bir aksiyonum yok gibi. Yani var olan enerjimizi, yaşamsal enerjimizi, dikkat ve zaman enerjimizi ne şekilde dağıtıyoruz? Dağıtımımız ne şekilde? Burada bir dengesizlik var da olabilir. Sevgili dostlar, dışarıyı değiştirdiğimizde içeriği değiştirmeye çalışan bir zihniyet yerine bizler içerideki düşünceyi değiştirdiğimizde dışarıyı değiştirmek için gereken motivasyonu çok hızlı bir şekilde elde ediyoruz. Örneklerle sabitlemiş olduk böylelikle. Umarım sevgili dostumuzun ihtiyacı olan cevabı vermişizdir. Sevgiyle kalın sevgili dostlar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Görüşmek üzere.